Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Salat ve selam, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e, ailesi ve ashabının tamamının üzerine olsun. Allah'ım, sen rahmetinle her şeyi kuşattın. Dualarımızı kabul eden, kullarına merhametle muamele eden, bağışlamayı seven sensin. Ramazan ayının son gününe ulaştık. Arefe gününe kavuştuk. Bu mübarek günün hürmetine bizleri affeyle. Mağfiretinle bizleri temizle. Ya Rabbi, Ramazan ayının feyzini, bereketini ruhumuza nakşeyle. Bize sağlık, afiyet ve huzur ihsan eyle. Bayrama günahlarından arınmış, tertemiz bir şekilde ulaşmayı nasip eyle. Ey bağışlayıcı Rabbim! Sen kullarının dualarına icabet edersin. Bizleri bu mübarek ayda tuttuğumuz oruçlar, kıldığımız namazlar, yaptığımız ibadetler hürmetine affeyle. Dualarımızı kabul eyle. Eksiklerimizi tamamla. Zayıflıklarımızı güçlendir. Günahlarımızı bağışla. Allah'ım, bizleri, ailemizi, sevdiklerimizi hayırlı ve bereketli bayram sabahlarına ulaştır. Bayramı kalplerimize sevinç, ruhlarımıza huzur, evlerimize bereket vesilesi eyle. Küsleri barıştır, dargınlıkları gider. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Ya Rabbi, mazlumlara, yoksullara, darda kalanlara yardım eyle. Bizlere şükreden, paylaşan ve iyilik yapan kullarından olmayı nasip eyle. Fakirlere, yetimlere, kimsesizlere sahip çıkmayı bizlere ihsan eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Geçmişlerimize rahmet eyle, kabirlerini nurlu eyle, mekanlarını cennet eyle, bizleri de salih kulların arasına kat. İmanla yaşat, imanla öldür. Cennetinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber haşret. Ya Rabbi, Ramazan ayında kazandığımız manevi huzuru ve güzellikleri bayramdan sonra da muhafaza etmeyi nasip eyle. Bizleri her daim rahmetine layık olan kullarından eyle. Ya Rabbi, sen duaları kabul eden, kullarını en iyi bilen, en çok merhamet eden Rabbimizsin. Bu mübarek Arefe gününde ellerimizi sana açtık, gönüllerimizi sana yönelttik. Bizleri boş çevirme. Dualarımıza en hayırlı şekilde icabet eyle.
Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Bizi Ramazan ayının feyzi ve bereketiyle kuşat. Bu mübarek ayda kazandığımız sevapları, ihlas ve samimiyetimizi bayramdan sonra da devam ettirmeyi nasip eyle. Kalplerimizi iman nuruyla doldur. Sevgini ve takvayı kalbimizde daim eyle. Ya Rabbi, bizleri, ailemizi, sevdiklerimizi her türlü beladan, kazadan, musibetten muhafaza eyle. İslam alemini birlik ve beraberlik içinde eyle. Bütün müminlerin kalplerine huzur ve ferahlık ver. Bizleri fitne ve fesat ateşlerinden uzak tut. Ey bağışlaması bol olan Rabbim, Ramazan boyunca yaptığımız ibadetleri, tuttuğumuz oruçları, verdiğimiz sadakaları kabul eyle. Hatalarımızı ört, günahlarımızı bağışla. Bizleri affına ve mağfiretine mazhar olan kullarından eyle. Ya Rabbi, Arefe günü hürmetine dualarımızı geri çevirme. Bizleri ibadetlerinde samimi olan, rızanı kazanmaya çalışan kullarından eyle. Günahlarımızı affet, kalplerimizi ferahlat. Üzerimizdeki sıkıntıları gider. Ey yüceler yücesi Allah'ım, ailemizi, sevdiklerimizi, dostlarımızı hayırlı bayram sabahlarına ulaştır. Bayramı gerçek bir sevinç, huzur ve bereket vesilesi eyle. Bize sağlık, afiyet ve mutluluk nasip eyle. Ya Rabbi, bayram sabahına günahlarından arınmış, huzurlu, affedilmiş kullar olarak ulaşmayı bizlere nasip eyle. Bizi dünyada da ahirette de rızana uygun yaşayan kullarından eyle. Ya Rabbi, sen kullarına sonsuz merhamet eden, affı bol, rahmeti sınırsız olansın. Şu mübarek arefe günü hürmetine bizleri affeyle, günahlarımızı bağışla. Bizleri rızana uygun yaşayan kullarından eyle. Allah'ım, bugünü bizlere lütfettiğin için sana sonsuz hamdü senalar olsun. Ramazan ayını idrak etmeyi, oruçlarımızı tutmayı, ibadetlerimizi yerine getirmeyi bizlere nasip ettin. Şimdi bayram sevincine kavuşmaya hazırlanıyoruz. Bizleri bu mübarek günlerin feyzinden, bereketinden mahrum etme. Ey affı sınırsız olan Rabbim, kalplerimizi huzurla doldur. Üzerimizdeki sıkıntıları gider. Dertlerimize deva, gönüllerimize ferahlık ihsan eyle. Bu mübarek günde içtenlikle açtığımız ellerimizi boş çevirme. Dualarımızı kabul eyle. Bizleri mağfiretine eriştir.
Ya Rabbi, senin rızanı kazanmaktan daha büyük bir nimet yoktur. Bizleri rızanla şereflendir. Senin sevgini, sana olan bağlılığımızı arttır. Bizi dünyada da, ahirette de iyiliklere ulaştır. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ım, ümmeti Muhammed'i birlik ve beraberlik içinde eyle. Bizlerin sıkıntılarını kaldır. Hastalara şifa, borçlulara eda, darda olanlara ferahlık ver. Bayramı bizlere sevinç vesilesi kıl. Allah'ım, anne babamızı bağışla. Onlara sağlıklı, hayırlı ve bereketli ömürler ver. Ahirete irtihal eden geçmişlerimize rahmet eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Onları nurunla aydınlat. Ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle. Bize hayırlı kapılar aç. Kötü işlerden, zararlı kişilerden, yanlış yollardan bizi koru. Bizi doğruluk ve adalet üzere yaşamaya muvaffak eyle. Ey duaları kabul eden Allah'ım! Bayramı bizler için mutluluk, huzur, sağlık ve bereket vesilesi kıl. Küsleri barıştır, dargınlıkları gider. Ailemizi ve sevdiklerimizi her türlü kötülükten muhafaza eyle. Allah'ım, ömrümüzü hayırlı kıl. Son nefesimizi iman üzere verdir. Bizi dünyada da, ahirette de iyilikle muamele gören kullarından eyle. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun aline salat ve selam eyle. Tıpkı Efendimiz İbrahim Aleyhisselam'a ve onun aline salat ve selam ettiğin gibi. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun aline bereket ihsan eyle. Tıpkı Efendimiz İbrahim Aleyhisselam'a ve onun aline bereket ihsan ettiğin gibi. Şüphesiz ki sen hamd edilmeye layık ve yücesin. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e salat eyle. O ki kapanmış kapıları açandır. Önceki peygamberlerin sonuncusudur. Hakkı hak ile destekleyendir ve seni gösteren doğru yola ulaştırandır. Ona ve aline, onun yüce değerine ve mertebesine uygun şekilde salat eyle. Sübhane Rabbike Rabbil İzzet emmâ yesifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha ma's selavat.